Merhaba arkadaşlar, ben öğretmenim. Bugün sizlerle beraber fasülye çimlendirme deneyi yapacağız. Hadi başlayalım. Önce pamuğumuzu koyuyoruz. Ondan sonra fasulyelerimizi serpiştirerek koyuyoruz. Tamam, şimdi üstüne bir tane daha pamuk koyuyoruz. Ondan sonra suyumuzu koyuyoruz. Deneyimiz bu kadar. Seviyorum öğretmenim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, fasülye deneyimizi 15 gün önce yapmıştık. Şimdi fasulyelerimiz bu hale geldi.
Evet, kocaman oldular.
Evet, coştular. Bazıları çürüdü.
Bakayım. Bir tanesi çürümüş. Gerisi çok güzel oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.